Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ihtiyaç nedeniyle kiralanan evin tahliye edilmesinden bahsedeceğiz. Evini kiraya veren kişi kiralanan taşınmaza ihtiyacı olduğunda kiracıdan bu taşınmazı tahliye etmesini isteyebilir. Kiracı evi tahliye etmediğinde ihtiyaç sebebiyle tahliye davası açılabilir. Kanun koyucu genel olarak kira sözleşmelerinde zayıf olan tarafı, yani kiracıyı korumak için düzenlemeler yapmıştır. Ancak ev sahibi için de bazı gerekli durumlarda kiracıyı tahliye edebileceğine yönelik hükümlere yer vermiştir. Hatta kiraya verenin ihtiyacı yalnızca kendisi için değil, aynı zamanda eşi, annesi, babası, dedesi, ninesi, çocukları, torunları veya yasa gereğince bakmakla yükümlü olduğu kişiler için de olabilir. Tabii bunun için kira sözleşmesinde taşınmazda oturan kişi, yani kiracı için bir takım şartların yer alması gerekmektedir. İhtiyaç nedeniyle kiralık yerlerin nasıl tahliye edileceği ve şartlarının neler olduğunu aşağıdaki linkini paylaştığımız makaleden detaylı şekilde okuyabilirsiniz. Hoşça kalın.